Ey oğul, bağı çöz, özgür ol. Ne zamana kadar altının, gümüşün esiri olacaksın?
Evet.
Biz bu dünya hayatındaki bu bağları nasıl çözeceğiz hocam?
İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri meşhur, malum İslam aleminin ufuk noktalarından. Çok da zengin bir tüccardır kendileri. Hele İslam'da ticaret hukuku ondan sorulur. İmam-ı Azam Ebu Hanife. Hayvan sürüleri var, ipek ticareti var. Hem bu kadar alim, hem tüccar, hem iş adamı, holding, o zamanın holdinglerinin sahibidir.
Evet.
İmam-ı Azam Ebu Hanife. Bir dostu gelip diyor ki ben de senin kadar namaz kılıyorum. Senin kadar benim de zikirlerim, ibadetlerim var. Bakıyorum hemen hemen her şeyi aynı yapıyoruz.
Senin üstünlüğün nereden geliyor?
Fakat diyor, ben namazdayken davar sürülerim aklımdan çıkmıyor. <laughs> Sen nasıl namazda o kadar kendini Allah'a verebiliyorsun? Ben namazdayken sürülerim hep aklımda. Kurt gelmesin, çoban yaptı mı? Zayıf, hep bunu düşünüyorum falan. İmam-ı Azam diyor ki bizim davarlarımız ahırda. Sen ise kalbini ahır yapmışsın. Senin kalbin ahır olmuş diyor. Düşünebiliyor musun? Onu oradan çık. Peki nasıl çıkacak? Nazar. Nazarsız kalpten bir şey çıkaramazsınız. Kıymık batmış. Kalpte yer etmiş bir kere.
Evet.
Az önce bahsettik. Konunun başında Cüneyd-i Bağdadi'den bahsettik.
Evet.
Sözü özü bir olmak. İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretlerine bir köle gelir. Köle savaş esiridir. Parayla alınıp satılıyor. O zamanın hukuksuz statüsü böyle. Gelip der ki efendim benim sahibim sizin talebeniz. İmam-ı Azam'a diyor ve sizi çok sever. Siz öl derseniz ölür. İmam-ı Azam gibi birinin öğrencisi olmak hakikaten büyük şanstır yani.
Evet.
Benim sahibim sizin talebeniz. Siz derseniz o beni azat eder. Ne olur sahibime deyin de beni bıraksın, özgürlüğüme kavuşayım. Köle bunu diyor. İmam-ı Azam Hazretleri biraz duraksayıp diyor ki evladım 3 gün sonra bana hatırlat, söyleyeceğim. Köle ısrar ediyor. Niçin 3 gün sonra? Niçin hemen değil? Niye 3 gün bekliyoruz? Evladım sen söylerken hesapladım, param yetmiyor. Bir köle alıp azat edemem. Bu esnada ben bir borçlanıp para bulup bir köle alıp azat edeceğim ki senin sahibine onu diyeyim. Ben yapmadığımı başkasına nasıl söyleyeyim? 3 gün içinde ben o işi yapacağım ki senin sahibine diyeyim köleni azat et Allah rızası için. Ama önce benim bir yapmam lazım.
Tesir etsin.
Evet. Bu özellikle bu anlattığım Batı'da çok ilgi görür. İmam-ı Azam'ın bu hali Batı'da çok ilgi görmüştür. Yani şeye kadar, Rousseau'dan tutun Voltaire'e kadar bundan bahsederler. Doğudaki ahlak üzerine. Yapmadığın şeyi söylemeyeceksin. Kendin önce yapman lazım.